Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün neredeyim arkadaşlar? Peugeot'a geldim. Yan tarafı da hemen Citroen. İki farklı video çekeceğim sizin için arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Değerli arkadaşlar, yıl sonu sebebiyetiyle biraz indirimler söz konusu. Biraz indirimler söz konusu. Bunu ben bir gün önceden internetten bir araştırma yaptım. Fransa'da arkadaşlar, Fransa'da satılan Peugeot, Citroen, P S A grubunun araçlarında dizel motor seçenekleri de var. Birçok modelde var arkadaşlar. Eğer bana inanmıyorsanız Peugeot nokta F R adresine girip oradan görebilirsiniz değerli arkadaşlar. Eğer F R'ye giremiyorsanız B E'ye girin. Belçika'dır arkadaşlar. Peugeot nokta B E Belçika. F R'ye girdiğiniz zaman zaten göreceksiniz dört yüz sekizin, beş yüz sekizin e, dizel motor seçeneklerinde göreceksiniz değerli dostlar. Durum bu şekilde. Şimdi içeri girip bir soracağım. Türkiye'de var mı bu dizel araçlar? Türkiye'de dizel araç sorduğum kadarıyla yok arkadaşlar. Dizel araç Türkiye'de getirilmiyor. Hani şeyin çok güzel bir aracını gördüm ben. dört yüz sekizin arkadaşlar stasyon vagon. Çok mükemmel bir aracı var. Dizel olarak bir beş dizel olarak Fransa'da satılıyor. Şimdi o araçtan buraya gelir mi gelmez mi bilmiyorum arkadaşlar. Zaten Peugeot nokta F R'ye girdiğinizde bütün araçları göreceksiniz. Zaten onlar da Türkçe tercümesini size sunuyorlar değerli dostlar. Hadi gezelim biraz. Arkadaşlar yol üzeriydi. Peugeot'da da bir durdum. Şöyle bir dizel araç var mı yok mu diye bir kontrol edeyim dedim değerli dostlar. Şimdi buraya durmamın amacı şu. Ben dün gece Fransız sayfasına baktım arkadaşlar. Peugeot dizel motorları da satıyor Fransa'da. Acaba bizim ülkemize gönderiyor mu? Şimdi bu sorunun bir cevabını arayacağım arkadaşlar. Az önce Volkswagen'de sordum. Dizel araç var mı dedim. Ticari araçlarda iki bin motor olarak geliyor. Volkswagen istemiyor dizel araç yapmayı dedi. Neyse ne. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir bakayım mı? bir beş Blue H D yüz beygir diyor arkadaşlar. Peugeot Partner One'mış bu. dokuz yüz seksen beş bin lira arkadaşlar. Kapalı van. Hani bu iş arabası olarak geçiyor biliyorsunuz. Hemen şurada bir tane arkadaşlar yeni üç bin sekizi var. Size önce gösterilen, burada buraya konulan sergilenen araçları göstereyim. Değerli arkadaşlar, sonra bilgileri alacağım. Şimdi şuradaki yazan fiyatlara göre. Şimdi bakın arkadaşlar, bir milyon dokuz yüz doksan beş bin lira. Şimdi bu araç üç bin sekiz Alio bir iki hibrit yüz otuz altı beygir, yani üç silindirli bir aracımız. Şimdi bu araç arkadaşlar, bundan hatırlıyorsanız bir ay önce iki milyon iki yüz elli bin lira yazıyordu.
Ben size bekleyin dedim mi demedim mi? Şimdi yine bir haklı çıktım videosuyla mı karşılaştık acaba? Şimdi şöyle gösterelim arkadaşlar. bir nokta iki yani elektrikli bir araç değil bu. Şöyle size göstereyim. Burayı okumak isteyen arkadaşlar şurada fiyat bilgisi değerli dostlar. Şimdi bazı arkadaşlar fiyata inanmıyorlar. Şimdi bu aracı iki ay önce, üç ay önce alan adamın suçu günahı ne? Bir, bir buçuk ay önce alan adamın suçu günahı ne arkadaşlar? Şimdi bu adam verdi iki milyon iki yüz bin lira. Şimdi bir milyon dokuz yüz küsür bin lira araç. Biraz daha pazarlık falan yapsak bayağı bir indirim daha olacak gibi. Neyse değerli dostlar, bir nokta iki Protect motorlar bunlar arkadaşlar, biliyorsunuz hibrit destekli. Şimdi bu motorlar arkadaşlar daha öncelerden bayağı sorunlu bir motordu. Şimdi bunların trigger kayışları zincirli arkadaşlar. Bu o sorunun bir bölümünü çözdüler. Şimdi bir nokta iki motor böyle bir kasa için biraz ufak değil mi? Tamam, anlayabiliyorum. Beygir gücünü, tork, torkunu yükselttiler. Hani gerçekten de takdire şayan. Tamam, motor gücü bir nokta iki görünüyor. Vergi dilimlerinden bayağı bir avantajları var. <clears throat> Aracın bu şöyle bir genel bir bakış arkadaşlar, X altıyı andırsa da Peugeot'un yaptığı bu üç, yeni üç bin sekiz arkadaşlar biraz şöyle bir elektrikli araç göstergesi gibi olmuş şu ön taraf. Ne dersiniz arkadaşlar? Şimdi bir de şöyle bir şeyi daha var. Biliyorsunuz ki Peugeot'un arkadaşlar ben koltuklarını çok beğeniyorum. Gerçekten çok beğeniyorum. Peugeot özellikle de Citroen'in koltukları yani öylesine güzel ki, öylesine güzel ki hani burada hakkını yememek lazım. Yiğit öldür, hakkını yeme abicim. Şimdi bakın buna bir beş ya da bir altı dizel bir motor takacaktı şunu arkadaşım. Size yemin ediyorum bakın gözü kapalı alırdım ben bu aracı. Gözü kapalı. bir nokta iki Protect motoru arkadaşım, üç silindirli bir motoru ben böyle bir kasaya yakıştıramıyorum. Sizin yorumunuz bilmiyorum ne olabilir ama benim yorumum bu arkadaşlar. Kendi yorumumu söylüyorum. Bir de şunu özellikle üstüne basa basa söylüyorum ki size ben bir şey çektiğim, çekim yaptığım zaman, zaman arkadaşlar koşa koşa gelin bu aracı satın alın demiyorum. Bu benim işim. Video çekiyorum arkadaşlar. Videoları çekiyorum. Ben YouTuber'ım arkadaşlar. Bunu bir anlamanızı rica ediyorum. Lütfen anlayış gösterin.
Açılmıyor. İçten mi açılıyor? Her neyse. Yani üç bin sekiz arkadaşlar bir nokta iki Protex motorlu ve bu görünüşte bir de elektrikli kasası olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Öyle de vardı diyebiliyorum bir önceki videomuzda. Şurada yakıtları var arkadaşlar. Düşük beş nokta iki, orta beş nokta iki, yüksek dört nokta sekiz, ekstra yüksek altı buçuk, birleşik beş buçuk diyor ama bu rakamlar arkadaşlar bilindiği üzere hani fabrika verisi, bunların üzerine bir yüzde yirmi koyun. Hani bir de Antalya'da yaşadığınız ya da sıcak bir iklimde ya da çok soğuk bir iklimde yaşarsanız klimaya, klima açmak zorunda kaldığınız zaman bu bayağı bir fark edecektir değerli dostlar. Şuradan geçeyim, ne varmış. Yeni beş bin sekiz arkadaşlar. Bu da, bu da geçenki videoya kıyasla arkadaşlar. Bununla bir nokta iki Protect motor iki milyon yedi yüz bin liraydı bu araç arkadaşlar. Alua paketi bizim baktığımız. Şimdi şuraya bir bakalım. beş bin sekiz diyor arkadaşlar. beş bin sekiz. Aha. G T yüz elli yedi kilowattmış. Bu elektrikli bir araçmış arkadaşlar. iki milyon beş yüz elli beş bin lira. Ülkeye giriş fiyatı arkadaşlar iki milyon yüz yirmi iki bin liraymış. Elektrikli de yapmışlar ta sonunda. Fransa'da üretilmiş. Kilometresi ne kadarmış menzili arkadaşlar? iki yüz on beygir, üç yüz kırk beş nin, üç yüz kırk beş tork ninometre mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz ona? Burada arkadaşlar yazıyor mu? Kaç kilometre olduğunu öğreniriz. Öğreniriz abi. Şimdi elektrikli. Şimdi bunların bir nokta iki protektleri de var arkadaşlar. Şu ön konsol üç bin sekiz ile aynı arkadaşlar. Hiçbir değişiklik bir şey görmüyorum burada. Şimdi aracın hani genel ambiyansına şöyle baktığınızda arkadaşlar, şurasını ben sevemedim. Burası pek kullanışlı gibi görünmüyor gibi arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama hani şu tarafa doğru mu? Şu şurada olsa daha mı iyi olurdu diye düşünüyorum. Çünkü bardak şu tarafta olsaydı, ne bileyim şu konsol şöyle tam ters olsaydı. Ne bileyim öyle düşünüyorum ben de. Hani herkesin bir düşüncesi var değerli dostlar. Bu aile arabası konforunda tipinde arkadaşlar biliyorsunuz beş bin sekiz benim hayallerimdi. Daha önceden bu aracımı, kendi aracımı almadan önce görüyor musunuz perdeleri bile var.
Benim hayalimdi arkadaşlar. O zaman çok yüksek fiyatlar çektiler. Burada da hibrit yazıyor. Anasını satayım. O zaman o bunun değil. Bu bir nokta iki o zaman. Hibrit yazdığına göre. Bunun bilgi ekranı değilmiş o. Şurada bir tane daha var arkadaşlar. Şu o zaman. dört yüz sekizin bu da. Arkadaş ne o tutuyor biliyor ne bu tutuyor. Neyse ne. Öğreniriz arkadaşlar, soruruz. Şurada da bir beş yüz sekizimiz var. Burada da üç yüz sekizimiz var arkadaşlar. Hemen bunlara da bakalım. bir nokta iki Protect motor yüz otuz, yüz otuz beygir otomatik. Hop, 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 hop. Arkadaşlar şöyle. O ekran iki yüz sekizin, bu üç yüz sekiz arkadaşlar. Şimdi şurada da Peugeot iki yüz sekiz yazıyor, görüyor musunuz? Yani bu onun değil. Burada bir, bir şeyler var. Bilgi ekranları tam değil.
Kapattılar bir anda. Kapatmaları bizim
Şöyle işlerine bakalım, sonra fiyatları öğreniriz abi. Ne yapalım? Şimdi şöyle bir canavarı var. Arkadaşlar tam spor. Şimdi Peugeot yıllardır arkadaşlar yarış pistlerine araç gönderiyor. Gönderdiği araçlar biliyorsunuz daha önceden üç bin sekizlere takılan yüz seksen altı beygirlik araçlar vardı. Bak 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 bak. Bak ne gördüm bak. Cama dikkat edin arkadaşlar. Kapıyı açtığınız zaman biraz açılıyor. Kapattığınız zaman otomatikman kapanıyor. Akıllı araç teknolojisi. Yalnız bunlar arkadaşlar aile arabası olarak almak isteyen arkadaşlar bir kez daha düşünsünler. Bunlar hani biraz makam arabası gibi. Hani böyle gördünüz mü? Camlar otomatikman kapanıyor. Hani kimin ne diye alacağını bilmiyorum. Lakin, lakin ki <laughs> kutlamalar var, sen burada oturuyorsun. Hayırdır? Seni almıyorlar işlerine.
İşim var.
Ne kutluyorlar? Kimin? Bedava para falan saçacaklar mı? Dağıtacaklar mı? Dağıtmayacaklar mı? Güzellik, bunun fiyatı ne kadar?
O araç satıldı. bin dokuz yüz seksen.
bin dokuz yüz seksen. Şu üç yüz sekiz.
Ona bakalım.
Şu bilgi ekranı orada iki yüz sekizin
bin beş yüz elli olan.
bin beş yüz elli. bir nokta iki Protect.
bir nokta iki.
bin beş yüz.
bin beş yüz elli.
bin beş yüz elli indirimli fiyatı mı?
Yani bunlar taban fiyatı.
Taban fiyat. Bu
O iki beş yüz elli. G T o araç.
iki beş yüz elli. Bu hibrit bir nokta iki Protect mi?
bir nokta iki.
Bunların bir de elektriklileri var. O ne kadar?
Ee, Elektrikli yani iki yüze kadar falan bırakıyorlar ama onu konuşmak lazım.
Kaça bırakıyorlar?
iki milyon.
iki milyon yüz bunu bırakıyorlar. iki milyon yüz.
Konuşmak lazım ama net fiyatını, onun net fiyatı, elektriklisinin net, net fiyatını bilmiyorum.
Ha? Öyle mi? Bu şey hibrit olan bir nokta iki.
O hibrit bir nokta iki olur.
Anladım. Tamam, ben öğrenirim. Sen zahmet etme, işine bak. Ben hallederim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Arkadaşlar gördünüz. Fiyatlar Peugeot biraz aşağı çekmiş. Aralık ayı fiyatları biraz daha bir farklı seyrediyor. Şimdi biliyorsunuz ben havalimanının karşısında bu videoları çekerken arkadaşlar o zamanki fiyatları şöyle bir göz önünüze aldığınızda yani bu bir beş yüz elliymiş arkadaşlar. üç yüz sekiz. Bunun kapağını açtık mı biz? Şöyle bir gireyim o zaman. Hatchback arkadaşlar. Yani orta paket bir araç. Başlangıç paketi olabilir. Çünkü sunroof falan da yok arkadaşlar. Ya böyle bir araç yapıyorsun. Koy şu sunroof'u birader ya. Bir artık şuna bir geçin. Bir standarta geçin artık ya. Kızdım mı adı kızdı oluyor birader. Şu aracın tipine bak Allah'ın aşkına. Koy şu sunroof'u ya. Bir, bir buçuk milyon para vereceğim buna ya. Olur da bu kadar olur yani. Yani araç gerçekten güzel. Güzel. Sunroofsuz. bir beş yüz elliymiş arkadaşlar bu araç. Yani indirim var arkadaşlar. Yok değil. Bayağı bir indirim var. Şu ne işte. Şimdi tık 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 tık. iki beş yüz yetmiş hangisiymiş bu? beş bin sekiz. İşte bu. Bilgi ekranı arkadaşlar. iki beş yüz yetmişmiş. bir nokta iki hibrit yüz otuz altı beygirlik. G T dedi bir de o G T'ymiş. İşte Peugeot'un durumu bu şekilde arkadaşlar. Yan tarafı da Citroen. Şimdi oraya da gireceğim. Citroen'in fiyatları Peugeot'dan bayağı bir aşağıdadır. Şimdi arkadaşlar bunun bir de dört yüz sekizler olması lazım yanlış bilmiyorsam. dört yüz sekizlerin fiyatı bir önceki sorduğumuzda bir milyon yedi yüz bin liraydı. Bir daha bir teyit edelim arkadaşlar. Burada ne kadarmış? Arkadaşlar ellerinde yokmuş. G T paketi varmış dört yüz sekizlerin bir sekiz yüz doksanmış onun da fiyatı. Alt paket elinde olmadığı için fiyat vermekte kuşkulandı. Ben de üstüne düşmedim arkadaşlar. Şimdi koskocaman bir araba şu. Koskocaman bir nokta iki Protect motoru yüz otuz beygirlik arkadaşlar. Şimdi daha önceden üç bin sekize bir beş motor takıldığında arkadaşlar bu motora da bir beş motoru neden taktınız? Bu bunu çeker mi diye kendi aralarında konuşmuşlardı böyle. Yani haklı olarak konuşmuşlardı. Şimdi bir nokta iki Protect motor Bunu çeker mi? Bir de o var şimdi. Nasıl satayım? Hem öyle hem böyle arkadaşlar. Zaten şuradaki dev ekranda da göründüğü gibi Peugeot'un iç kısmı arkadaşlar. Hani bu bir önceki seri. Bir önceki seri bu. üç bin sekiz, beş bin sekiz G T'lerin içleriydi bunlar arkadaşlar. Şu, şu kasayı hatırlarsınız. Şimdi araç ellerinde varmış arkadaşlar. Burada gördükleriniz ellerinde varmış. Yok değil, bir beş yüz. Şimdi bir nokta iki Protect motor yüz kırk beygir arkadaşlar. Volkswagen Taigo bir motor arkadaşlar, yüz on altı beygir. İş bir de T-Cross'u var Volkswagen'in. O da yüz on altı beygir bir sıfır motor. Şimdi bunların fiyatları aşağı yukarı Peugeot'un üç yüz sekizi ile aynı oluyor arkadaşlar. bir beş yüz civarında. Şimdi bir seçim yapsak arasından ne seçeriz? Sizce bu nasıl? Michelin'in lastikleri. Yani bu biraz yere yakın arkadaşlar bu araç. Bu bir nokta iki. Bu da üç silindirli bir araç arkadaşlar. Bu da üç silindirli. Hani zannetmeyin ki bu dört. Bu da üç silindirli. O da üç silindirli. O da üç silindirli. Yani ne bileyim. Şurada bir kutlama var arkadaşlar. Kutlama, pasta dağıtıyorlarmış. Para falan saçıyorlar mı? Geleyim mi? Para falan saçıyorlar mı? Geleyim mi? Saçmıyorlar mı? Pa- para saçacaklarsa geleyim. Altın falan, pastanın içinde altın bulma yarışı falan yok mu? <laughs> Öyle mi? Neyse. Arkadaşlar Peugeot'da durumlar bu şekilde. Citroen'i de ayrı bir video olarak arkadaşlar size sunacağım. Çünkü birbirine karıştığı zaman insanlar bayağı bir şey yapıyorlar. Her neyse, videolar uzun olmasın. Bu şekilde devam edelim değerli dostlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Müdürüyle konuştum. Buranın müdürü, Citroen'in müdürü benim eskiden tanıdık bir arkadaşımın vasıtasıyla tanışmıştık biz. O arkadaşımla araba alırken falan. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle bir sorun var. Şimdi engelli muaf, yani Ö T V muaf e, araçlarda yüzde yirmi yerlilik istiyor devlet. Şimdi az önce müdür bey de söyledi. Daha önceden kaporasını yatırmış olan insanlar var. Daha önce yani araç sipariş etmiş olan insanlar var. Böyle bir kanun çıktı. Şu an başımız belada diyor. Haksız mı? Haklı. Şimdi böyle de bir durum var değerli dostlar. Ne yapsın, ne etsin bu insanlar? Şimdi engelliler bu araçları alamıyorlar. Çünkü bu araçlar Fransa'dan gelme. Ö T V arkadaşlar muafta dört tane beş tane firma kalıyor. Bunlardan birisi Toyota arkadaşlar. Toyota'nın da Ö T V muaf araçların hangisi artık tutuyor bilmiyorum. Belki bir indirim yapabilirler. O oraya şey yapabilirler. Birincisi Toyota arkadaşlar. İkincisi Fiat. Üçüncüsü Ford'tu daha önceden ama şu an Ford Türkiye'de üretilmiyor. Ford da yurt dışından getiriyor. T O G. Üçüncüsü T O G arkadaşlar. Dördüncüsü Renault. Renault Megane Türkiye'de üretiliyor. Hani beşincisi de artık Türkiye'de üretilen başka ne var arkadaşlar? B Y D eğer açarsa Türkiye'de B Y D olacak. Eğer onlar açmazsa, hani aklıma gelen şimdilik bunlar. Yani Türkiye'de üretimi olan araçlar, yerli araçlardan diyor alışveriş yapabilir, bilirler engelli vatandaşlarımız. Bu şekildeydi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.